Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece kişisel yorumlarımdır. Bu yorumların mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Arkadaşlar hayırlı akşamlar diliyorum. Bir hafta aradan sonra tekrar kavuşmak nasip oldu. Bugünkü videomda size bu hafta emtia piyasaları, para piyasaları, döviz kurları nasıl bir seyirde işlemler gerçekleştirdi? Yarın önemli bir veri var. Tarım dışı istihdam verisi piyasalar için oldukça önemli. Bu veriyi piyasalar nasıl karşılar? Ne gibi tedbirler almalıyız? Özellikle enerji krizi ile alakalı veya küresel piyasalardaki yeni riskler için hangi pozisyonlar alınmalı gibi soruların cevabını vermeye çalışacağım. Umarım faydalı olabilirim. Kıymetli arkadaşlar, en son videomda özellikle bir takım risklere karşı hazırlıklı olmamız gerektiğini, özellikle bu riskler karşısında neler yapabilmeliyiz veya nasıl pozisyon almalıyız gibi soruların cevabını vermeye başladım. Özellikle bu süreçte kıymetli arkadaşlar yine hafta boyunca risklerin arttığı bir haber akışlarının olumsuz geldiği bir haftayı da geride bırakıyoruz. Özellikle İngiltere'de tedarik probleminin halen devam ediyor olması, enerji krizinin Avrupa'da, Asya'da ciddi anlamda hissediliyor olması, özellikle kömür, doğalgaz, petrol fiyatlarının halen yükseliyor olması, elektrikle alakalı tedarik zincirinde sıkıntıların olması, özellikle Avrupa'da faturaların ciddi anlamda yükselmeye devam etmesi, küresel ekonomileri ve dünyadaki bütün insanları olumsuz yönde etkilemeye devam ettiğini gözlemliyoruz. Tabii bu tedarik sıkıntısıyla alakalı, enerji kriziyle alakalı çeşitli açıklamalar da gelmeye başladı. Özellikle İngiltere bu hafta İngiltere'deki tedarik sorunu yılbaşına kadar devam edebilir uyarılarını yaparken Amerikan Merkez Bankası Fed ve Fed üyeleri özellikle enflasyonla alakalı bu geçici enflasyon olmayabilir, biraz daha uzun sürebilir açıklamaları gelmeye devam ederken Amerikan Merkez Bankası Fed'in de faiz artırımlarının 2022 yılının sonlarına doğru şartların oluşabileceğine dair açıklamalar yaptı.
Tabii bu sürede özellikle son 2 haftadır da FED üyelerinin FED kararından önce hisse senetlerinde ciddi pozisyonlar açtığını, özellikle bu bazı üyelerin işlemlerinin yakından takip edilmek için bir soruşturma açıldığını da açıkladılar. FED üyeleri şahin tonda açıklamalarını yaparak özellikle bilerek ve isteyerek piyasaları manipüle etmeleri, özellikle geçici enflasyon vurgularının sahte olduğunu, yalan olduğunu, özellikle emtia fiyatlarını baskılamak için, insanları kandırmak için bu söylemlerine devam ettiğini de yaklaşık 4 aydır hemen hemen tüm videolarımda size anlatmaya gayret gösteriyorum. Zaman zaman Instagram sayfamda yapmış olduğum canlı yayınlarda çeşitli risklerden bahsettiğimi, özellikle bu riskler karşısında yılın son çeyreği ile alakalı veya bu yılın sonu ile alakalı nasıl tedbirler almamız gerektiğini de sık sık beyan etmiştim. Özellikle sosyal medyada yaşanan bu çöküşlerin de ilk ve son olmayacağına dair açıklamamı Twitter'da yapmıştım kıymetli arkadaşlar. Yine aynı düşüncem devam ediyor. Dünya bir küresel sistemdeki değişiklik devam ettikçe, dünyada yeni bir sistem kurulmaya devam ettikçe ve insanların dünyada sosyal medyaya karşı ilgilerinin artmaya devam ettikçe, ikinci hesaplar, üçüncü hesaplar, daha çok hesaplar açılmaya devam ettikçe, kişisel sosyal medya hesaplarındaki bilgilerin güncellenmesi, depolanması veya insanların bilgilerinin satılması gibi birçok faktörden dolayı bu çökmeler gerçekleştiğini de özellikle belirtmek isterim. Yani hiç kimse şunu unutmasın, kişisel bilgilerimiz sosyal medyada yazıyoruz, siliyoruz, gidiyor anlayışını tamamen ortadan kaldıran bu donmalar, bu aksaklıklar, bu teknik problemlerin aslında bilerek ve isteyerek yapıldığını da tekrar belirtmek isterim. Tabii sosyal medyadaki bu çöküşlerin dünya ekonomileriyle ne alakası var diye sorular da aklınıza gelebilir. Direkt alakası var. İşte insanların sosyal hayatının değişmesi, sosyal medyadaki bu çöküşlerin ne anlama geldiği aslında yeni kurulan bir düzenin de habercisi olmaya devam ediyor. Tabii işte bu merkez bankalarının özellikle Merkez Bankası başkanlarının veya üyelerinin sürekli geçici bir enflasyondan bahsetmelerine gerekçesinin altında yatan asıl nedenin de toplumsal ayaklanmayı önlemek için, milletin gazını almak için aslında bilerek ve isteyerek yapılan söylemler olduğunu da sık sık size ifade ettim. Ve geçen hafta Almanya'da işçilerin grevleri başlamış durumda. Büyük bir ihtimalle yılın son çeyreğinde bütün ülkelerde bu enflasyona karşı ve fakirleşen toplumlara karşı da yeni grevler olmaya devam edecek. Özellikle Amerikan Başkanı Biden'ın Son yaptığı açıklamaya dikkat çekmek isterim. Biden özellikle emeklilerin maaşına dikkat çekerek şu açıklamayı yaptı. Emekli maaşlarında düşüş olabilir, yeni vergiler olabilir açıklamaları geliyor. Tabii İngiltere'den de yeni vergilerle ilgili açıklamalar geldi. Aslında topyekun bu sorunlara baktığımız zaman kıymetli arkadaşlar, bu problemin altında yatan gerçekler: dünya ekonomisi çöküyor. Dünya ekonomik olarak iyi bir yere gitmiyor. Her ne kadar söylemlerle büyüme rakamlarını yukarı yönlü revize etseler de, her ne kadar hızlı toparlanmayı sürekli dillerine dolasalar da görünen şu: dünyada insanlar enflasyon karşısında fakirleşiyor ve yeni dünya düzeni hızla kurulmaya devam ediyor. Bu yeni dünya düzeni kurulmaya devam ettikçe nakitsiz bir toplum yaratmak için özellikle nakitsiz toplumu cebindeki parayı alarak değil, gasp ederek değil, özellikle enflasyona karşı insanları fakirleştirerek bu düzeni kurduklarında özellikle belirtmek isterim. Tabii bireysel olarak bizim yapmamız gereken birçok olay var. Ancak şunu asla unutmayalım. Şimdi bir balon oluşturuyorlar. Enerji krizi. Bu enerji krizinin içinde doğalgaz, kömür, elektrik gibi birçok emtia sınıflandırılıyor. Ancak insanlar işte nakitsiz toplum dediğim nokta şu. İnsanları enflasyon karşısında fakirleştirmek de aslında insanları nakitsiz bırakmak, evsiz bırakmak da bir sistemin parçasıydı. Ev fiyatlarının artması, işte kira fiyatlarının artması da nakitsiz bir toplumun karşılığıydı. Yani burada emlak fiyatları enflasyon karşısında fırladı. Enflasyon kira fiyatlarını fırlattı. Otomotiv sektörünü, gözümüzün gördüğü her şey pahalandı. Evet, daha çok pahalanacak. Yani bu konuda yelkenleri kimsenin indirmemesi gerekiyor. Yani bu Covid-19 sürecinde bir ekonomik kriz oldu. İşte bu nakit likidite, bol likidite, para bolluğu enflasyona sebep oldu. İşte bunlar işte aşılama geldi, artık kısıtlamalar kalktı, hayat normale dönecek falan filan gibi söylemleri kulak ardı edin. Böyle bir şeye inanmayın. Her geçen gün yeni bir haber akışıyla dünyanın daha çok fakirleştiğini, dünyadaki insanların daha çok fakirleştiğini de hep beraber görüyoruz. Ve gelirinizi ona göre ayarlamak, giderinizi ona göre ayarlamak ve hayat standartlarınızı da ona göre ayarlamanız gerekiyor. Hepimizin toplum olarak bu şekilde ayarlamamız gerekiyor. Yoksa bir sorun balon bir şekilde yaratıyorlar. İşte tedarik zinciri diyorlar, işte doğalgaz diyorlar, elektrik diyorlar falan. Sonuca baktığımız zaman, detay değil, sonuca baktığımız zaman insanlar fakirleşiyor, aldıkları maaş yetmiyor. Özellikle emekliler şu anda Amerika'da New York sokaklarında, Manhattan'ın sokaklarında, parklarda yatmaya başladı. İşte bu Amerikan rüyası, Avrupa rüyası falan. Bu fasafisoları hep bir kenara bırakıyoruz ve hep beraber de dünyadaki insanların nasıl fakirleştiğini işte elimizdeki telefonlardan veya televizyonlardan net bir şekilde görebiliyoruz. Bizim burada yapmamız gereken asıl hadise şu. Mümkün olduğunca her zaman söylüyorum, belki sıkılabilirsiniz ama bunu bir kusur olarak görmeyin lütfen. Herkes mümkün olduğunca daha çok tasarruf yapmak zorunda kalacak ve israftan daha fazla uzaklaşmak zorunda kalacak. Mümkünse aile ilişkilerimizi, yani bu aile kültürümüzü, temellerimizi daha çok sağlamlaştırmak zorunda kalacağımız dönemlerden geçtiğimizde ben özellikle belirtmek isterim. Tabii küresel gıda fiyatlarına baktığımız zaman da bütün ekonomi kanallarında, işte internette sürekli 10 yılın zirvesinde, 16 yılın zirvesinde, bunlar aslında zirve değil kıymetli arkadaşlar. Bu gıda fiyatlarındaki fahiş artışlar devam edecek. Her ne kadar ülkeler, hükümetler çeşitli tedbirler alsalar da bu gıda enflasyonu önüne geçemeyecek. O yüzden beni yakından tanıyanlar, videolarımı izleyenler veya Instagram'da yaptığım bu canlı yayınlarda sohbetlerimizde konuştuğumuz o konular vardı. İşte kışa hazırlık yapın, enflasyon patlak verecek, bu geçici bir enflasyon değil, hayat daha çok pahalı olacak, işte döviz kurları patlayacak falan söylemlerimiz vardı. Ona göre tedbir alanlar bilmiyorum aldı mı? İnşallah umarım almışlardır. Şimdi dolar tarafında bu hafta 8.95 lira, 8.93.50 lira seviyesine kadar tekrar bir yükseliş gördük. Oradan tekrar hafif bir gerileme de gördük ama sonuca baktığımız zaman da işte 9 lira seviyesinin kapısına dayanmak isteyen bir dolar kuru var karşımızda. Bu neyi ifade ediyor? İşte dolar kuru yükseldiği zaman gözümüzle gördüğümüz her şey pahalı olmaya devam ediyor. Hayat pahalılaşmaya devam ediyor. Ve markette, rafta, çarşı pazarda her şey, gözümüzün gördüğü her şey dolar bahanesiyle artmaya devam ediyor. Ama dolar mesela örnek verelim 9 liradan 8,5'a geriledi. Burada bir raflarda bir indirim söz konusu oluyor mu? Olmuyor maalesef. Buraya tekrar dolar psikolojik sınır olarak 9 lira seviyesinin nokta atışı görsün. Mesela 9.25'leri de göreceğiz. Mesela önümüzdeki yıl 10 seviyesinde göreceğimizi ben tahmin ediyorum ama sonuca baktığımız zaman o psikolojik seviye 9 lira seviyesi, işte bütün ekonomi kanallarında, işte Twitter'da, işte bütün televizyon kanallarında dolar 9 lira oldu diye böyle bir yaygara kopacak falan. O 9 liraya da alışacağız, 10 liraya da alışacağız sonuç itibariyle. Ama bu seviyeler görüldüğü anda yeni zamlar hemen yüklenecek. İşte biliyorsunuz petrol fiyatları 80 doların üzerine geldi. Hemen mazot fiyatlarına zam geldi, pompa fiyatlarına zam geldi. Ulaşım sektörüne eşittir yeniden yeni zamlar gelecek ve petrol fiyatları önümüzdeki yıl büyük bir ihtimalle tekrar böyle bir 100 dolarları falan yukarı doğru zorlar. Tekrar ulaşımda yeni zamlar olacaktır. İşte gıda fiyatlarındaki enflasyonda kaynaklı yine fahiş fiyatlar var. İşte çarşı pazarda yine fiyatların yükseldiğini, yine gerilemediğini, işte otomotiv fiyatlarında, ev fiyatlarında. O yüzden sık sık diyorum işte eve ihtiyacı olan bir an önce almalı. Çünkü ev fiyatlarının düşmesini beklemeyin.
Konut fiyatlarının balon olduğunu söyleyenler eşittir doların düşük olacağını söyleyenlerdir ki çok mantıksız bir şeydir bu. O yüzden işte bugün bu yıl neyi görüyoruz işte son aylardır ve bu benim ikinci video kanalım var, İslam Memiş'le Pazar Ekonomisi. İşte çarşı pazarda durumları değerlendiriyoruz. Orada emlak sektörüyle alakalı bir video hazırlamıştım. Ve orada işte fahiş fiyatlar, mesela 2000 liralık dairenin fiyatı 3000 lira oluyor. İşte 500 bin liralık dairenin fiyatı 700 bin lira, 800 bin lira oluyor falan. Buna çok fahiş artışlar falan diyoruz ama benim emin olduğum bir şey var kişisel olarak. Bunlar da bir şey değil. Yani bu fiyatlar tekrar gerileyecek falan diye bence böyle bir algı olmamalı. Çünkü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası biliyorsunuz 100 baz puanlık bir faiz indirimi yaptı. Muhtemelen tekrar yıl sonuna kadar 200 baz puanlık bir faiz indirimi tekrar yapabilir. Eşittir. İnsanların tekrar emlak sektöründe böyle hazır faizler düşmüşken gidelim emlak satın alalım, bu kadar kirada, yüksek kirada oturacağımıza kendi evimizi alalım düşüncesiyle hemen gidecekler. Ama bu sefer de maliyet artışından dolayı emlak fiyatlarının, konut fiyatlarının yükseldiğini görmüş olacak. Yani bu kur riski nedenle emlak fiyatlarının düşmesini beklemek bana göre yanlış. Yani bu düşüncenizi bence tekrar gözden geçirmeniz gerekiyor. Bir de küçük esnafı, küçük işletmelere bir tavsiyem var. Kişisel olarak, bir kardeşler olarak. İşte bu enerji krizinin biz fatura tarafını, yani maliyet tarafını hissettik ama arkadaşlar fiziken biz enerji krizini daha hissetmedik. Yani elektrik kesintileri daha başlamadı. İşte bu tür problemlere karşı da bence kendi iş yerinize uygun tüketime yarayacak jeneratörler almamız gerekiyor. Bunun hazırlığını yapmamız gerekiyor. İster evimizde olsun, ister iş yerimizde olsun ama mutlaka işletmelerin mağdur olmaması için bence bir jeneratör alması gerekiyor. Bu hazırlığımızı da yapmamız gerekiyor. Bir kardeş tavsiyesi size. Fiyatlara baktığımız zaman geçen yıl işte 10 bin lira olan işte 5-6 ay sonra kurdan dolayı daha 12 bin lira, 13 bin liraya, yani %20, %30 civarında artış olduğunu çabucak gördüm. Ben bizzat yakından takip ettiğim için bunu söyleyebiliyorum. Yine kur tarafındaki ve talep tarafındaki artıştan dolayı da jeneratör fiyatlarında ciddi bir artış olabilir. Belki üretimde aksaklıklar olabilir, tedarik tarafında aksaklık olabilir. Bu sefer ihtiyacınız olduğu andan bir anda bastırırsınız işte jeneratör almaya. Bu sefer değil 12-13 bin lira, 15-17 bin lira aralığına kadar %50-%70 civarında burada da talep karşısında artan bir jeneratör fiyatını konuşacağımızı ben tahmin ediyorum önümüzdeki aylarda. O yüzden eğer imkanınız varsa işte taksitle falan böyle bir hazırlığınızı yapın. En azından elektriksiz kalmayın. İşiniz rayında gitsin. Yani bu basit tavsiyeler sizin için ama bence bunlar önemli tavsiyeler. Bunu da kulak ardı etmememiz gerekiyor. Kıymetli arkadaşlar, Amerika IMF Başkanı'nı hedef aldı ve usulsüzlük yaptığı için geçmişte istifasını sürekli talep ediyorlar. Büyük bir ihtimalle IMF Başkanı'nı istifa ettirecekler. Bu da Küresel ekonomiler için ve piyasalar için önemli bir haber olacak. Şu anda böyle bir istifa haberi yok ama benim tahminim yakında IMF Başkanı'nın istifa edeceğine dair düşüncem var. Eğer böyle bir haber akışı görürseniz veya duyuyorsanız da burada şaşırmayın. Amerika'da bir borç krizi var. Biliyorsunuz bu borç krizinden dolayı da kepenk kapatma süreci vardı. Bu ötelendi. Anlaşmaya vardılar ama daha tamamen anlaşmadılar. Sadece ötelenen bir tarih vardı. Diğer yandan bu enerji kriziyle birlikte çok önemli bir gelişme oldu. Tamam, elektrik, kömür, doğalgaz ve diğer emtialarda, fiyatlarda artış var, tedarikte problemler var ama bu eşittir Çin'i harekete geçirdi. Yine dünya genelinde Avrupa başta olmak üzere, çünkü birkaç aydır Avrupa'da da ciddi ataklar var. Çin ve Avrupa'da güneş panellerini kurmak için ciddi bir eylem hazırlığı oldu. Bütün dünya arkadaşlar güneş panelleri yapacaklar. Bütün bu elektrik ihtiyaçlarını güneş panellerinden giderecekler. Bu neyi ifade ediyor? Tabii ki güneş panellerini yapmak için gümüşe ihtiyacı var. Fiziki gümüşe ihtiyacı var dünyada. Dünyanın özellikle gümüş yatırımcısı işte yandık, bittik, mahvolduk, işte yüzümüz gülmüyor falan. Arkadaşlar gümüş öyle bir noktaya gelecek ki çok yakın, zaten dibi gördük. Çok yakında öyle bir noktaya gelecek ki bu gümüş farkındalığınızın olması gerçekten sizin menfaatinizdir. O yüzden mümkün olduğunca acil ihtiyacınız olmayan birikimlerinizle altın ve gümüş yatırımlarına devam ederseniz günün birinde ne demek istediğimi net bir şekilde anlayacaksınız. Güneş panellerinde ciddi bir artış var. Avrupa ve Çin tarafında bu güneş panellerinin kurulması için fiziki gümüşe ihtiyaç vardır ve dünyada yeterince fiziki gümüş yoktur kıymetli arkadaşlar. O yüzden fiziki gümüş tarafındaki talebinizi her zaman artırmaya devam edebilirsiniz. Gün gelecek gümüş yatırımcısı şunu söyleyecek: ben çok psikolojik ben bunu bekledim yükselmesini, değer artışlarında ve dünya genelinde ciddi bir manipülasyon da oldu ama ben iyi ki gümüş almışım, şu anda fiziki olarak gümüşüm var diyecekler ve inşallah bize de dua edecekler. Altının fiyatı arkadaşlar ons tarafından başlayalım. Bu hafta 1746-1770 dolar aralığında işlemler gerçekleştirdi. Geçen haftaki videomda 1888, 1890, 1800, özür dilerim, 1787, 1790 dolar seviyesine kadar bir yükseliş olabilir ve ons tarafında pozisyon almak isteyen arkadaşlar burayı değerlendirebilir uyarılarım vardı. Bu yükselişler 1770 dolar seviyesiyle sınırlı kaldı ve ons altın tekrar baskı altında kaldı. Aşağıda teknik olarak 1742 dolar, yukarıda 1765 dolar aralığını takip etmeye devam ediyoruz. 1765 dolar seviyesinin üzerinde teknik olarak 1770 dolar seviyesi test ediliyor ama kalıcı olamıyor. Demek ki Bir aşağı yönlü trend isteği daha var. O yüzden 1742 dolar seviyesini teknik anlamda önemsiyorum. 1742 dolar seviyesi aşağı yönlü kırılırsa takip edeceğimiz seviye 1721, devamında 1705 dolar seviyesi. Eğer 1765 dolar seviyesi yukarı yönlü kırılırsa 1787, devamında 1805 dolar seviyesine kadar bu yükselişlerini devam ettirebilir. Peki bunu nasıl anlayacağız? Yarın saat 15.15'te Amerika'da tarım dışı istihdam verisi açıklanacak. Tarım dışı istihdam verisi yarın iyi gelirse tekrar 1742 dolar seviyesi aşağı yönlü kırabilir ama kötü gelirse de tekrar 1787, devamında 1805 dolar seviyesine kadar da bu yükselişlerini sürdürebilir. Yarın istihdam verisi önemli olacak. O yüzden pozisyonlarınız var ise yarın saat 15.15'te Amerika'da açıklanacak tarım dışı istihdam verisini yakından takip etmeniz gerekiyor. Gram altın TL fiyatı bu hafta 498-504 lira aralığında işlemler gerçekleştirdi. Gram altın TL fiyatındaki takip ettiğimiz bant aralığı 498-506 lira aralığı. Bu bant aralığı ne aşağı yönlü ne de yukarı yönlü kırılamıyor. 500 lira seviyesinin altındaki rakamlar kalıcı değil. Neden? Dolar kurundan destek görmeye devam ediyor. 506 lira seviyesi yukarı yönlü kırıldıktan sonra ilk direnç seviyesi 508, ondan sonra 512 lira seviyesi. Ama dolar tarafında gerçekten tekrar bir toparlanma görür veya ons tarafta da bir toparlanma yaşanırsa bu sefer gram altın TL fiyatındaki yükselişler önümüzdeki birkaç hafta içinde 520 lira seviyesine kadar devam edeceğini düşünüyorum. O yüzden altın 500 lira seviyesinde satmalı mıyım? Tekrar düştüğü zaman geri almalı mıyım? Sorularının cevabı burada saklı. Altın fiyatlarında düşüş bekliyoruz söylemlerini görürseniz eğer televizyonlarda vs basında şunu asla unutmayın. Ons tarafını konuşuyoruz. Yani az önce söylediğim 1721 veya 1650 dolar seviyesine kadar son bir dip arayışı yapacak olan altın fiyatlarında gram altın TL fiyatını karıştırmamanız gerekiyor. Gram altın TL fiyatındaki düşüşler kalıcı değil arkadaşlar. Yeni zirveler göreceğiz, yeni yükselişler göreceğiz. Bu yeni yükselişlerin ana nedeni dolar TL kuru olacak. Devamında da altın ons fiyatı o birkaç hafta içindeki o dip arayışını tamamladıktan sonra ons fiyatı da bu sefer bu yükseliş trendine gireceğini söyleyebilirim. Beklentim o yönde. O yüzden gram altın yatırımcısı satış için bence acele etmeli. Peki benim elimde TL var. Ben altın almak istiyorum. Beklemeli miyim? İşte o 490-500 lira aralığındaki fırsatlar kaçırılmamalı. Bu yüksek fiyatlamalar hızlı geleceği için bence düşüş yönündeki beklentinizi çok da sürdürmemeniz gerektiğini söyleyebilirim. Altının ons fiyatını yorumladık. Gram altını yorumladık. Evet.
Gümüşün ons fiyatı 22.38-22.81 dolar aralığında, 23 dolar seviyesinden sonra 24 dolar seviyesini takip edeceğiz. Belki son bir defa dip arayışı olabilir 21.50 dolar gibi ama ben o kadar bir düşükten maliyet yapmaktan ziyade buradan yavaş yavaş dolarla pozisyonumu alırım ve gümüş tarafında beklemeye devam ederim. Kişisel görüşüm bu tarafta. Bugün gümüşün gram fiyatı 6.50 lira seviyesine kadar toparlandı ama yeterli değil. İlk fırsatta 7 lira seviyesinin üzerinde, ondan sonra 8 lira seviyesinin üzerinde çabucak görecek olan yılın son çeyreğinde 1 gram gümüş fiyatı var karşımızda. O yüzden gümüş yatırımcısı 7 lirayı görünce veya 8 lirayı görünce satış için çok da acele etmemeli ve özellikle dolar TL kuru destekli bu fiyat artışlarının yukarı yönlü hamlelerini tekrar hızlıca sürdüreceğini bilmeli. O yöndeki tavsiyemi de tekrar kenara not edersiniz. Diğer tarafta kripto para piyasasındaki toparlanma çok önemliydi. 57 bin dolar seviyesine kadar Bitcoin'de bir toparlanma gördük. Şu an itibariyle 54.040 dolarda ama kripto para piyasalarında işlem yapan arkadaşlar için de geçen hafta bir uyarım vardı. Arkadaşlar, yıl sonuna kadar bu önümüzdeki 2 ay boyunca sert bir dip arayışı olabilir, sert düşüş olabilir. Aman dikkat edin. Para sizin paranızdır. Paranızın karınız veya zararınızın ortağı kimse değildir. Ama lütfen dikkat edin, uyarılarım vardı. Bu haftada kripto para piyasasında işlem yapan arkadaşlar için de bu uyarılarımı tekrar yenilemek isterim. Arkadaşlar, başlıklarımızı tekrar anımsatmak isterim. 1. Enflasyon. 4 aydan beri düşük bir enflasyon, geçici bir enflasyon diyorlardı. Yalan ve balon olduğu ortaya çıktı. Enflasyon artmaya devam ediyor. Dünyadaki insanlar fakirleşmeye devam ediyor. 2. Enerji krizi patlak verdi. Özellikle Orta Doğu'da, özür dilerim, Avrupa'da ve Asya'da elektrik sıkıntıları, doğalgaz sıkıntıları, kömür sıkıntıları hem fiyat anlamında hem de fiilen bunlar ciddi anlamda sıkıntı oldu. Hollanda'da seralar erken kapatıyor. Önümüzdeki yılın sezonunda biraz daha öteliyorlar. Tabii ki bu insanları fakirleştirmek için, hayatı daha pahalı hale getirmek için yapılan oyunlardır. Herhangi bir tedarik problemi normalde yok. Ama bunlar tamamen bir oyun olduğu için bu oyunu çok güzel bir şekilde görmeye devam ediyoruz. Enflasyon dedik, enerji krizi dedik. Tabii bununla birlikte küresel piyasalardaki ekonomik daralmalar ve insanların fakirleşmesi devam ettikçe son olarak da yıl sonuna kadar beklediğim sosyal dokunun bozulması, yani dünyada insanların tekrar isyan boyutuna gelmesi ve özellikle jeopolitik riskler, Çin ve Tayvan arasındaki jeopolitik riskler. Buraya da dikkat çekmek isterim. Emtia fiyatlarının yükselişinin başlaması için bütün koşullar oluştu. Pimi çekilmiş bomba gibi altın ve gümüş biliyorsunuz Tam 4 aydır bilerek ve isteyerek baskılıyorlar. Bilerek ve isteyerek bir kenarda tutuyorlar. Altın ve gümüş fiyatlarını baskılayanlar rezervlerini artıranlardır. Manipülasyon yapanlar ise özellikle kendi kararlarından önce hisse senetlerinde pozisyon alanlardır. Resmen bu piyasayı yönlendirenlerdir. Bu piyasayı yönlendirenler bu piyasayı dolandırdı arkadaşlar. FED üyelerinin yakında yargılanma süreci ben başlayacağını düşünüyorum. Bilerek ve isteyerek manipülasyon yaptılar ve hisse senetlerinden kazanmış oldukları paranın gelirinin de emtia fiyatlarını baskılayarak sürekli şahin tonda açıklamalar yaparak insanları dolandırdılar. Şu anda dünyadaki insanlar bilerek ve isteyerek fakirleştiği için, fakirleştirildiği için bizim daha vakur, daha soğukkanlı, daha ciddi durmamız gerekiyor. Kesinlikle kısa vadeli düşünüp de efendim keşke almasaydım, keşke yatırım yapmasaydım falan. Emin olun bu oyunlar bittikten sonra ortaya tek bir gerçek çıkacak. Emtialar, altın ve gümüş gibi sınırlı varlıkların değer artışlarının hızına hiçbir varlık yetişemeyecek. O yüzden mümkün olduğunca bol tasarruf yapıyoruz, israftan uzak duruyoruz. Mümkün olduğunca da varlıklarımıza sahip çıkıyoruz. Özellikle fiziki tarafta yakında ne demek istediğim daha çok anlaşılacaktır. Ben şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Şimdiden hayırlı cumalar diliyorum. İşte ülke içinde, ülke dışında vakit ayırıp beni dinleyen kıymetli arkadaşlara, ailelerine, evlatlarına selam ediyorum. Rabbim inşallah daha iyi günlerde, daha güzel günlerde bizi karşılaştırsın. Hastalığı olanlara Rabbim şifa versin, derdi olanlara deva versin. Muradınız inşallah umduğunuzdan daha çok, daha kabul gerçekleşsin. Biz parayı yorumluyoruz, piyasayı yorumluyoruz. İşimiz gücümüz para, işimiz bu. Yani piyasaları yorumlamak zorundayız. Her şey para değil mutlaka. Ama çok şey. Önce sağlık. Para olmadığı zaman hiçbir şey olmuyor. Güçlü olmak zorundayız ve dolayısıyla da güçlü olmak için de sağlıklı bilgilere sahip olmak zorundayız. O yüzden bağımsız bir şekilde insanları bilgilendirmek, aklımızın erdiği kadar, dilimizin döndüğü kadar yanınızda olmaya gayret gösteriyorum. Beklentilerimiz, öngörülerimiz gerçekleşir, gerçekleşmez. Söylediklerim mantıklı gelir, mantıksız gelir ama herkesi dinleyelim. En son kararı kendimiz verelim. İyi bir yere gitmiyor dünya ekonomileri, dünya insanları, dünya yönetimi. O yüzden daha çok tedbirimizi alalım. Söylenen her şeye inanmayalım. En son kararı kendimiz verelim. Ama görünen o ki gelecek aylarda çok ciddi süreçler bizi bekliyor olacak. Bu ciddi süreçlerin hazırlığını da ekonomik olarak şimdiden yapmamız gerektiğini şahsen düşünüyorum. Size Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.